Merhabalar, ben Özlem Posbaşoğlu. Evet, danışanımız Deniz Hanım ile birlikteyiz. Artık Deniz Hanım'ı e, tanıyorsunuz. Muhteşem bir zayıflama sürecine start verdik hep birlikte ve adım adım zayıflama sürecini, gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Bu hafta bakalım sonuçlarımız nasıl olacak? Birazdan kendisine kırk plus işlem uygulayacağız. Peki kırk plus nedir? Kimlere uygulanır? Gelin birlikte hatırlayalım. kırk plus dirençli yağlanma problemlerim var diyorsanız, yani diyet ve spora rağmen e, göbeğim erimiyor veya kilo versem bile basenim erimiyor diyorsanız mutlaka kırk plus işlem ile tanışmalısınız. Dirençli noktalarda olağanüstü sonuçlara hızlı bir şekilde ulaşmamızı sağlayan bu işlem özellikle premenopoz, menopoz sürecinde de farkını çok net bir şekilde belli ediyor neticelerimizde. Birazdan size tekrar kırk plus işlemi yapacağız.
Evet.
Ee, sonuçlarımız ile seanstan sonra karşınızda olacağız. Bizi izlemeye devam edin. Evet, Deniz Hanım'ın kırk plus işlemini tamamladık. Neler hissediyorsunuz? Uygulama gayet konforlu.
Aynen.
Ee, izleyicilerimizin en çok gelen soruyu ben size yönelteyim. Ağrılı bir işlem mi?
Asla hiçbir ağrısızı yok.
İşlem esnasında neler hissediyorsunuz?
Böyle çok rahatlıyorsunuz, masaj oluyorsunuz sanki. Müthiş rahatlatıcı, gayet sakin, keyifli bir ortamda. Hem inceliyorsunuz, hem böyle dinleniyorsunuz, öyle söyleyeyim. Çok güzel gidiyor.
Birazdan Deniz Hanım'ı buzla yağ kırma işlemini alacağız. Peki buz nedir? Nasıl yağları dondurur? Gelin birlikte hatırlayalım. Buzla yağ kırma işlemi tıpkı ultrason seansı gibi buzlu bir başlık düşünün. Yağ dokularını tespit ederek yağları, yağ hücrelerini işlevsiz hale getiren güçlü bir yağ kırma işlemidir. En büyük avantajı ise ilk seans itibariyle hedeflediğimiz sonuçlar ortalama iki ila dört santimdir. Ancak kişinin ihtiyaçları doğrultusunda, yani yağ oranına göre bu sonuç değişkenlik gösterebilir. Biz şimdi Deniz Hanım'ı seansa alıyoruz ve çıkışta görüşmek üzere.
Deniz Hanım'ın buzla yağ kırma işlemini tamamladık. Ee, gayet mutlu, görüyorsunuz yüzü gülüyor. Demek ki seans esnasında ağrılı bir işlem değilmiş. Hep en çok gelen soru, ağrılı bir uygulama mı? Seanstan sonra normal hayatımıza dönüyor muyuz?
Tabii ki yani herhangi hiçbir şey yok. Gayet güzel yani. Hani bir fark yok öncesinde sonrasında. Çok mutlu bir şekilde seansınız olup çıkıyorsunuz yani çok konforlu bir ortamda.
Bugün Deniz Hanım'a e, sıkılaşma işlemi uygulayacağız. Aslında sıkılaşma diyoruz ancak bu işlem yurt dışında vücut anti-aging olarak bilinir ve güçlü bir yağ kırma etkisi de mevcuttur. Bu uygulamanın en büyük avantajı birden fazla bölgede. Örneğin benim sadece bel, pro, bel yağlanmam değil ancak karın, göbek, bel çevresi, iç dış bacak komple tüm vücutta zayıflamak istiyorum diyen kişilere önerilen üst düzey bir zayıflama programıdır. Ve Deniz Hanım'ı seansına alıyoruz. Evet, Deniz Hanım'ın sıkılaşma işlemini de tamamladık. Biz özellikle karın, göbek, bel çevresine yoğunlaşıyoruz Deniz Hanım'ın işlemleri esnasında. Çünkü problemli bölgemiz bel çevresi. İzleyemeyenler için hatırlatmak istiyorum. Deniz Hanım'ın yirmi iki senedir çözemediği bir yağlanma problemi söz konusuydu. yirmi iki sene önceki doğumundan sonra bir türlü eski formuna kavuşamadı ve bize başvurdu. Kendisine e, işlemler uygulandı ve tam tamına şu an itibariyle on bir santim incelmeye yükseldik. Karın, göbek, bel çevresine ait bu sonuçlar. Bacak bölgesinde de bir incelmemiz mevcut ancak bizim en problemli bölgemiz karın, göbek, bel çevresi olduğu için o bölgeyi yakın takibe aldık ve şu an için on bir santim incelmeye ulaştık ve Deniz Hanım'ın zayıflama hikayesini adım adım sizlerle paylaşmaya devam ediyor olacağız.